Toplu mükellef eklemek için mükellefler butonuna tıklayarak toplu mükellef ekleyi seçiniz. Mükellef bilgilerinizin olduğu Excel'i Mihsap'a yükleyerek Excel Mihsap eşleştirmenizi tamamladıktan sonra devam butonuna tıklayınız. Excel'de mükellefinizle alakalı eksik, hatalı bilgi varsa Mihsap uyarı ekranı verir. Dilerseniz Excel üzerinden düzeltip tekrar yükleyebilir ya da başarılı olanları yükleyerek devam edebilirsiniz. Mihsap'a yüklediğiniz mükellefler yeşil, hatalı ve yüklenmeyen mükellefler kırmızı olarak görünür. Yüklemiş olduğunuz mükellefleri mükellefler butonuna tıklayarak listenizde görebilirsiniz.